Hepinize merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün etkinlik modunda oynayacağız. Etkinlik moduna geçmeden önce yorum atıp abone olup beğenirseniz çok sevinirim. Haydi oyuna geçelim şimdi. Karşıda Shelly var. İkisi de tekli. Onam o neydi öyle? Keşke Maraz Ali'yi alsaydık ya. Shelly böyle olmadı sanki Shelly. Bu moda uygun olmadı Shelly galiba. Ya da rakibimiz çok tehlikeli, o yüzden alamıyoruz. Oo, bizim Maraz Ali aldı birini. O nasıl öyle tarayabiliyor ya? O kadar güçlü. Aha, yendik. Aslanım siz daha kimlerle oyun oynadığınızı bilmiyorsunuz. Biz çok bir şey yapamadık ama bizim adamlar bayağı iyiydi. Shelly'yi yakaladı bizim Maraz Ali. Böyle yan yana olmayalım. Ana bizim Maraz Ali gitti. Sadece ben kaldım. Gel bakayım. Böyle işte öyle kayarsan böyle kafana mermiyi yersin aslanım. Güzel. Birinci olduk. Maraz Ali'yi alalım hemen. O robot bize denk geldi bu sefer galiba. Ana. Şöyle şöyle uzaktan taradık Maraz Ali ile. Güzel. Maraz Ali bence tam bu moda uygun biri yani böyle. Uzaktan uzaktan ateş edip edip duracaksın. Shelly'cim. Yanlış kişiye bulaştın Shelly'cim. Ultimiz de var. Şöyle arka arkaya gelirlerse hemen şuradan bir ulti atalım şöyle. Gördünüz mü? Bu kadar. Böyle aslanım arka arkaya gelirseniz Maraz Ali acımaz. Shelly'cim gel bakayım. Shelly'ye de bir ulti. iki ulti iki kill. Çok güzel. Büyük ihtimal aynen yıldız oyuncu benim. Yıldız olduğum oyun bile biliyor. Güzel oldu be. üçte üç yaparız şimdi. Gelin bakalım aslanlar, ne taraftasınız? Şöyle bekleyelim. Anam. Bu sefer karşı takım güçlüymüş. Ama bende Maraz Ali var. Maraz Ali'nin gücünü bilmiyorlar. Şöyle bir tarayalım. Evet. Haha. Ya ne o kadar bana vuruyor bir anda anlamıyorum. Böyle bir şey atıyor, saçılıyorum aşağı, çiçek atıyor, böcek atıyor, anlamıyorum. Buradan uzaklaşmamız lazım. Patlayacak onlar.
Sen al bakayım şu ultiyi. Orada durursan ben de kafana ultiyi atarım. Gel yavrum, gel kızım. Nerelere kaçtın sen? Sıkıştır sıkıştır. Aferin. Güzel. Ultiyi yine çok güzel kullandık. Bir daha böyle güzel bir ulti kullanırsak bu oyunu da kazanırız. Anam. Şuradan yetişir mi acaba ulti? Yetişti de. Aa. Hadi Dazbik. Güveniyorum sana aslanım. Hadi Dazbik. Fotokopi makinesi Dazbik. Aldın onu. Hadi bakalım. Kazanan galip gelecek. Çok çekişmeli olacak o zaman bu son round. Ben uzakta duracağım bu sefer. Demin yakına girdim. Kafama bombeleri bombeleri attılar. Kaç kere kaç kere. Al bakayım sen şu mermileri. Ultim var. Şöyle can az birini gördüğüm an şöyle yani. Aa. Hareket edemedim orada ya. Geri çıkamadım. Kaybettik galiba bu maçı. Çok çekişmeli oldu. Çok güzel oldu. Ama kaybetmemiz kötü oldu. Hadi Dazbik. Hadi sen alırsın birini. Güveniyorum ben sana. Fotokopi makinesi hadi. Olsun olsun. İki tane kazandık. Son maçı ucuyla kaybettik. Olsun. Evet. Videonun sonuna geldik arkadaşlar. Abone olup beğenip yorum atarak bana destek olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Sizi seviyorum. Görüşmek üzere.